Merhabalar, günaydın, iyi haftalar. Bakalım kimler var? Biraz geç kaldık bugün. Hafta sonu yoğun bir karantina döneminden sonra yorgun kalkmak olası. <laughs> Evet, sizler yavaş yavaş girerken ben yazılarımı paylaştım. Göreceksiniz orada. Bakalım bugün neler oluyor gökyüzünde. Dün bir video paylaştım. Fark etmişsinizdir Satürn Retro'ya başladı bu sabah çok erken saatlerde. Ve bu hafta oldukça hızı düşük bir pozisyonda. O yüzden dikkatli olmakta yarar var. Tıkanıklıklar, karamsarlıklar yapar, haberiniz ola. Satürn'ün durağan, hani herhangi bir gezegenin bir retroya başlangıç günleri ya da baş çıkış günleri en sert etkileri yapar, haberiniz olsun. Kocaeli'ne de selam. Evet, bugün 11 Mayıs, Ay tüm gün Oğlak Burcu'nda Merkür Mars ile karesini gerçekleştiriyor ve ardından günün son dakikalarında 23.57 gibi İkizler Burcu'na geçiş yapacak ve Satürn resmi olarak retro hareketinde bugün başlatıyor. Dün bir videosunu paylaştım. Mecburen bilgisayardan çekmek zorunda kalmıştım. O yüzden sesle ilgili bir problem var ama kulaklık takarsanız dinleyebilen de çok. Demek ki biraz uğraşırsanız dinlenebiliyor. Onun haricinde bunu da anlamış oldum ki evde binlerce mikrofon var. Anlatamam size. O kadar çok mikrofon satın aldım ve bilgisayardaki sorunumu çözemiyor. Sadece telefondan çekim yapabiliyorum. Bu da beni çok kısıtlıyor bazı konularda. Oradan izleyebilirsiniz bir kulaklıkla ve ben bugün kısaca bahsedeceğim anlamından da. Bugün ay dediğim gibi tüm gün söyleyin adını Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu ciddiyet ve sorumluluk gerektirir. Bugün ciddi olmamız gereken bir gündeyiz. Fazla böyle fıkırdamayalım. Oğlak Burcu'nun yalnız yöneticisi hem de buna rağmen Satürn olduğu için bugün resmi olarak retrosunu başlattığında sabah çok erken saatlerde söyleyebiliriz. Bu durum sosyal açıdan uyulması gereken kuralların da biraz duraklatılması demek. Retroya giriyorsa kurallar biraz sanki geri çekiliyor ama dış dünyadaki kurallar geri çekiliyor. İçeride sanki bir şeyler, bir takım kurallar, bir takım görünmez duvarlar biraz daha sağlammış, zormuş gibi görünebilir. 21 Mart'ta Satürn'ün Kova geçişiyle birlikte biliyorsunuz ki Satürn Kova burcuna geçiş yaptı. Ayşe Hanım'dan bahsediyorum desem Zaten onu anlatmaya çalışıyorum ve ayrıca dün de 15-20 dakikalık bir video çektim bununla alakalı. Biraz araştırırsanız göreceksiniz. Evet, 21 Mart'ta Satürn Kova burcuna geçiş yaptı. Bu geçişiyle birlikte başlayan bir takım konuları incelenmek üzere önümüze düşürebilir. Kısıtlamalar, sorumluluklar bu etki altında evet biraz rahatlayabilir ve yeni kurallar altında nasıl çalıştırmamız gerektiğini değerlendirmemiz gerekebilir. Bu tabii ki geçici bir etki. Öncelikle Aralık 2020'de Satürn'ün tamamen Kova burcuna geçişi için bir nevi ön hazırlık olarak da görebiliriz. Yani bir şeylerle yüzleştik Mart'tan beri Kova burcuna geçti. Şimdi bu konuları iyi irdelemek lazım ki 17 Aralık'ta tekrar Kova burcuna bodoslama daldığında bu konuları daha rahat atlatabilelim. 1 Temmuz tarihinde gezegen geri hareketi sebebiyle Oğlak burcuna geri dönecek. Satürn Kova burcuna girerken verilen sözler Mart'la birlikte varsa bu başlangıçlarda sorgulamalar oluşabilir. Hesap sormalar oluşabilir. Bazı durumlar tersine dönebilir. Özellikle sabit burçların 0 ila 1 derecelerinde önemli gezegen yerleşmeleriniz, önemli matematiksel kişisel noktalarınız var ise bu gerilemeyi belirli sınırların bir tekrarı veya konsantrasyonu olarak çok rahatlıkla deneyimleyebilirsiniz. Retro dönemleri kuralları gözden geçirme zamanıdır. Bakın bu çarşamba günü Venüs retrosu başlıyor. Hafta sonu Jüpiter retrosu başlıyor. Her şey arka arkaya retro halinde ve ilk açılış maalesef önce Venüs, tabii onlar hızlı gezegen ama ağır gezegenlerin çoğu Eylül sonuna kadar retro. Dolayısıyla çok önemli başlangıçlar, ilkler tavsiye edilmez. Retro zamanları biraz durup bekleme, sindirme zamanlarıdır. Bunu sakın unutmayalım. Ancak daha gelişmiş kısıtlamaların ortasında kalmış gibi hissedebilirsiniz. Evet, kuralları gözden geçirme zamanıdır. Ama gelişmiş kısıtlamaların ortasında kalmış hissedebilirsiniz. Hani yasak kalksa da hala hareket edememek gibi. Hani meşhur bir hikaye vardır ya, fili ayağından zincirlerler, büyütürler. Ondan sonra da açarlar zinciri, hiçbir yere gitmez o fil. Bu ona benziyor. Haritada Satürn retro ise yine de bunlar toplumsal alanda hissedilir. Ama siz zaten bu enerjiye alışıksınızdır. Biraz daha diğerlerine göre normal geçirebilirsiniz. Ama toplumsal olarak her şekilde yaşanır. Bunu da unutmayalım. Bunun dışında sizi diğerlerinden ayıran şeyler nedir? Veya topluma karşı sorumluluklarınız nedir? Bir şekilde tekrarla yeni bir tanımlama gerekebilir. Satürn gerilemesi 28 Eylül'e kadar sürecek. Bunu sakın unutmayalım.
Bu kez Pallas'la kavuşum halinde bu retro harekete başlıyor. Değişimlere nasıl uyum sağlayacağınız konusunda çok daha derin bir yansıma yaratabilir. Bir strateji belirlemişsinizdir. Mart 21'de başlarken girişinde ki zaten Uranüs kareliydi ve Pallas, bunun çok daha derin araştırılması gerekebilir demek istiyorum. Bir stratejinizi tekrar gözden geçirmek durumunda kalabilirsiniz. Bunu böyle yapacağım dediğiniz bir şeye yeni bir sorumluluk, yeni bir kural, yeni bir sınır eklenebilir. Zamanın ilerlemesi ve zamanın getirdiği değişen koşulları sürekli olarak yenilik ve adaptasyon için davet gibi algılayalım. Değişime direnmeye çalıştığımızda ya da meydan okuduğumuzda belirli bir erdemi korumak ya da korumak için ne yaptığımızla ilgili bu fikirlerin arasında sıkışıp kalabiliriz. Evet, değişime ayak uyduruyoruz da erdemlerimize ne kadar bağlıyız? Değişime uymaya çalışıyoruz da amaçlarımızdan şaşıyor muyuz? İşte bunlar arasında sıkışıp kalma yaratabilir. Korkudan, krizden uzak durmaya çalıştığımızı anlamak ve o yüzden bazen hedeflerimizden kendimizi uzak tuttuğumuzu idrak etmemiz, böyle zamanlarda bunları düşünmek, bunları tespit etmek en akıllı iş olacaktır. Kova burcunda Satürn sosyal uzaklaşma döneminde daha önce gördüğümüz dostluk, topluluk, yetiştiriliş arenasına zorluklar getirebilir. Zira geleneklerle alakalıdır Satürn. Her ne olursa olsun Kova'da da olsa yine de gelenek ve göreneklerle alakalıdır. Bunlarla ilgili yeni düzenlemeler. En basitinden bayram ziyaretlerimiz değişecek mesela. Çok, yani gökyüzü boşu boşuna bir mesajlar vermiyor demek istiyorum. Bayramlaşmalarımız değişecek. Demek istediğim bu alanda bir takım kısıtlamalar, zorluklar getirecek bize Satürn. Bu durum daha fazla kalabalıklarla ilgili olabilir. Kova burcu halklarla ilgili, kolektifle alakalı bir burç. Dolayısıyla daha çok Oğlak'ta hani içsel algılayabiliriz ama Kova burcunda sanki daha toplum hareketleriyle bu alanda daha etkili olacakmış gibi görünüyor. Gelişen toplum yaşamı ile ilgili kafamızda çok daha fazla sorular gelişebilir. Evet, bugün her şey açıldı. Ben kuaföre gidecek miyim? Hayır, gitmeyeceğim. <laughs> Kusura bakmayın. Korkarım gitmeye. Onu bayram sonrasına atmayı düşünüyorum. Gibi gibi anlatmaya çalıştığım. Kişisel gezegenleriniz retroysa bunlar çok daha önemlidir bir harita için. Bunu sakın unutmayın. Satürn, Jüpiter ve diğer öte gezegenler Uranüs, Plüto, Neptün, bunlar ağır gezegenler olduğu için retroları çok uzun sürdüğü için daha çok kolektifle alakalıdır. Bunu sakın unutmayın. O yüzden Merkür, Venüs ve Mars retroları haritalarda çok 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 daha önemlidir. Kişisel etki alanında bunu unutmayalım. Gün içinde Merkür Mars ile karesini yapıyor. Bu onun İkizler Burcu'na girerken son açısı olacak. Bunu unutmayalım. Özgürlük odaklı eylemler, güvenlik odaklı ifadeler gerilim anları yaratabilir gün içinde, dikkat. Tartışmalar, iddialı bildirimler inatçı bir hal alabilir. Uzlaşma açısından pek kolay bir görünüm değil. Birilerini bir şeylere ikna etmek bugün zor olabilir. Söyledikleriniz ile yaptıklarınız arasındaki uyumsuzluklara lütfen bugün dikkat edin. Hele ki dikkatli konuşmuyorsanız ve kurallara uymayan bir şekilde davranıyorsanız ufak kazalar yaratabilirsiniz. Boğa burcundaki Merkür, Kova burcundaki Mars arasındaki kare fikirlerin uygulanması ve aslında bu uygulamada yeni seçimler ve kararlar verme eğilimini içerir. O Mars Kova yenilik yapmak istiyor. Merkür Boğa olan sabit olana tutayım, inatlaşayım diyor. Bunun arasındaki gerilim gibi bu kararlılık ya da seçimler ama Kova burcu söz konusu olduğu için size çok fazla heyecan veriyor olabilir. Heyecanvari bir dürtü. İlham verici dürtüler sanki kendiliğinizden bir maceraya çıkmanıza izin verecekmiş gibi hissedebilirsiniz. Sanki bir duvarı aşınca çok farklı bir maceraya atılıyormuşsunuz gibi kafanızda büyütebilirsiniz bir takım konuları. Gelelim ikizler, Merkür ikizler ne ifade ediyor? Bugünden başlıyor. Bu gece 23.57 günün son dakikalarında transit başlıyor ve 28 Mayıs'a kadar da devam edecek. Çok önemli bir transit. Merkür'ün transitleri kısa sürüyor, evet, ama neden önemli? Çünkü artık Kuzey Ay düğümünün yöneticisi Merkür. Demek ki önem teşkil ediyor. Teşekkür ederim Hatice Hanım. İkizler Burcu'nda geri başlayacak olan Venüs'le teması olacak. Çarşamba günü Venüs İkizler Burcu'nda seyahate başlıyor. İkizler Merkür'ün son derece güçlü olduğu bir alan. Başak Burcu'yla beraber kendi burcu İkizler Burcu. Bu transit iletişimin son derece artmasına bir kere sebebiyet verecek. Boğa burcunun o statik enerjisinden sonra bilinçlilik döneminin ardından aklımıza daha fazla fikrin gelmesini ve paylaşma arzusunu çok rahatlıkla körükleyebilir. Merkür'ün buradaki gücü yeni seçeneklerin ve bilgilerin akışını hızlandıracak. Daha fazla bilgi edinmek ve yüksek hızla iletişim sağlamak adına kullanılabilir. Bu transit yeni ve ilginç gerçekleri gündeme getirecektir. Ama bir konuya odaklanmak için zor bir etki yaratabilir. Çünkü İkizler değişken bir burç. Dikkati değil kayabilir. İkilikler oluşabilir. Bir tarafı doğru ama bir tarafı yanlış dolu konular artabilir.
Yanlış anlamalar, yanlış sınıflandırmalar bu etki altında yükselebilir. Merkür İkizler Burcu'nda güçlü olduğu için keskin diyebiliriz ve esnektir. Mantık sıçramaları, kelimelerin ustalığı ve sizi çok ilginç farklı yerlere götüren bilgi izleri adına mükemmel bir transit. Zihin çok hızlı çalışır İkizler Burcu'nda. Bu enerjinin nasıl kullanılacağına bağlı olarak bir sihirbaza, bir düzenbaza ya da dürüst, gerçekçi biri olmaya yol açabilir. İkizler iki yüzlüdür. Hangisini kullandığınız size kalmış bir durum. Özellikle derin kabala astrolojisi olsun, ezoterik astroloji, melek misin, şeytan mısın karar ver der bazı kayıtlarda. Kelimeler gerçeklerden uzaklaşabilir ve gözlerinizi dünyanızı dönüştürecek olan daha önce gerçekleşmemiş noktalara açmak için çok rahatlıkla kullanılabilir. Merkür artık Kuzey Ay düğümünün yönetiyor İkizler Burcu'nda. O yüzden bu süre 28 Mayıs'a kadar gerçekten çok önemli bir süreç. Bu nedenle ileriye doğru eğer hamle yapmak istiyorsanız bu aktivasyonu geliştirebilir bu etki. Dikkatinizi önemli ayrıntılara yönlendirecek, rastgele değişik farklı yerlerden rastgele önünüze çıkacak bilgilere çok dikkat edin. 28 Mayıs'a kadar özellikle çok dikkat edin. Bazen kısacık bir görüşme, sosyal ortamda kısa bir mesajlaşma, yüzeysel gibi görünse de kısa bir karşılaşma, yüz yüze gelme, ne bileyim bir haber alma size çok önemli kapılar açabilir ileriki tarihlerde. Her şeyden önce sorgulamaya, konuşmaya ve seçimlerinize odaklanmaya çok dikkat edin. Önünüzde belirecek seçenekleri iyi değerlendirmeye bakın. Çünkü burada ufacık bir şey, ikizler hızlı geçen bir film karesi gibi birçok açılım hayatınızda getirebilir. Zira artık ay düğümleri ikizler ve yay aksında, bunu unutmayalım. Evet, çok soru sordunuz ama çoğunu zaten beni devamlı dinleyenlerin cevaplarının bildiği sorular. O yüzden çok üstünde durmak istemiyorum. Evet, artık hep güzellikler gelsin. Teşekkür ederim Emine Hanım. Güzel bir program oldu. Söylemek istediğim artık güzellikler olsun ama bu kısıtlamaların kalkması, hurra Merkür'ün ikizler hemen at kendini sokaklara, işte ipini kopar. Bu anlama gelirse bunun retrosu var, karesi var, karşıtı var, büyük sorunlar yaratabilir. Bir kere bunun idrakında olmamız lazım. Evet, Satürn bir takım sınırları, kısıtlamaları kaldırıyor olabilir.
Ama geleneksel olarak içimizde alışmış olduğumuz bir takım setleri aşmak için de bir düşünme fırsatı verecek. Bu sadece dışarıda sınırların inmesi, bariyerlerin kalkması demek, içimizdeki sınırları aşabilmemiz demek değil. Bunlarla ilgili biraz geri duruş, biraz sakin oluş, çok fazla ileri fırlamadan bunları içte halletmek, çözmeye çalışmak. Bir kere problem çözüp daha sonra ilerlemek çok daha önemli. Retro dönemleri bunları ifade eder. O yüzden dikkatli olmakta ve seçimlere, rastlantılara, tesadüf gelişen bir takım olaylara bu aralar dikkat etmeniz, özellikle 28 Mayıs'a kadar çok dikkat istiyor. Onu söylemek istedim. İyi haftalar diliyorum. Keyifle kalın. Önemli bir hafta. Bugün Mars, bugün Satürn retrosu başladı. Çarşamba Venüs retrosu başlıyor. Hafta sonu Jüpiter retrosu başlıyor. Merkür bugün burç değiştiriyor ve Mars bu hafta burç değiştirecek ve hiç de rahat olmadığı bir balık burcuna geçiş yapacak. O yüzden dikkat etmekte yarar var demek istiyorum. Keyifle kalın. Soruları takip edemiyorum çünkü bilgisayardan yayın yapamıyorum mikrofon yüzünden. Soru varsa yorumlara yazarsınız. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi haftalar tekrar.